Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bölümümüzde sizlerleyiz. Önceki bölümümüz Büyük Arınmaydı. Şimdi İmparatorluk çağına geçeceğiz. Yani Age of the Imperium. İnancın, silahın, bürokrasinin aşırı önemli olduğu bir dönem. Şimdi başlayalım. Büyük arınma bitmişti ama galaksi hala bir enkazdı. 31. milenyumun ortalarında başlayan bu yeni dönem tarihe Age of Imperium olarak geçti. İmparator artık konuşamıyor, emir veremiyor, varlığıyla sadece galaksiyi ayakta tutuyordu. Guilliman ise yeni bir imparatorluk düzeni kurdu. Sadece ordular değil, tüm galaktik yapı yeniden şekillendi. İmparatorluk ordusu artık ikiye ayrılmıştı. Kara kuvvetleri Astra Militarum, uzay donanması Navis Imperialis. Gücün tek elde toplanması engellendi. Her şey detaylı bürokrasiye bağlandı. Yasalar, emirler, emir altındaki emirler. İnsanlık artık kılıçla değil, kağıt ve mühürle yönetiliyordu. Ama kaos her zaman geri dönecekti. Sessiz geçen yüzyılların ardından galaksi yeniden alev aldı. Yeşil tehdit, yeşil felaket, orklar tüm galaksiye hızlıca yayıldılar. Sayıları daha önce görülmemiş düzeydeydi. Hatta bu yeni kabile Horus'a War Master unvanını kazandıran Ullanor seferinden bile daha büyüktü. İmparatorluk tüm kuvvetlerini seferber etti. Ama bu kez bile zafer çok ağır bir bedelle geldi. Sayılamayacak kadar çok chapter kayıp verdi ve bir daha böyle bir felaketin yaşanmaması için Engizisyon yeniden yapılandırıldı. Guilliman'ın getirdiği düzen bir başka dönüşümle devam ediyordu. Engizisyon artık uzmanlaşmıştı. Ordo Malleus Kaos'a karşı, Ordo Xenos, Xenos yani uzaylı türlere karşı ve Ordo Xenos'a kendine ait bir askeri kol yaratıldı. Death Watch. Farklı chapter'lardan gelen veteran Astarteslerden oluşan bu özel birlik Xenos tehdidini durdurmak için var edilmişti. Xenos dediğimiz yani uzaylılar söyledik zaten. Karşılarında Tiranitlerden Eldar'a, Tau'dan Nekronlara kadar sayısız düşman vardı ama Death Watch asla geri adım atmazdı. Ancak imparatorluğun düşmanları sadece dışarıda değildi. Drakan Vangorich, Office Assassinorum'un büyük üstadı, yani imparatorun gölgedeki celladı, gizlice bir karar aldı ve Senatum Imperialis'teki tüm High Lord'u öldürttü. Buna tarihte tek bir ad verildi: The Beheading.
Bu darbe imparatorluğu tam bir kaosa sürüklemişti. İsyanlar patlak verdi, yönetim çöktü. 100 yıl boyunca Terra'da kimin söz sahibi olduğu bile belli değildi. Ta ki Agnatio önderliğinde 50 chapter'lık bir Astartes gücü Terra'ya inene kadar. Ultramarine'in Chapter Master'ı imparatorluğun kalbine doğru yürüdü. 12 yeni High Lord Chapter Master'lar tarafından bizzat atandı ve imparatorluk bir kez daha diz çökmeden ayağa kalktı. Böylece Age of Imperium yani İmparatorluk Çağı başladı. Ama bu çağ ne imparatorun hayal ettiği bilim çağıydı ne de barış içinde yaşayan bir uygarlığın çağıydı. Bu ateşle mühürlenmiş, inançla örülmüş, kaosla sınanan bir çağdı. Ve bir kez daha insanlık yeryüzünde değil, yıldızların arasında hayatta kalmaya çalışıyordu. Evet, bu noktada tekrar imparatorluk koruyor nidaları atılıyor ve zaman geçiyor. Zaman imparatorun sessizliğinde ilerliyordu. Terra karanlık ama düzenliydi. Düzen hakimdi. İhanetin küllerinden doğan yeni çağda imparatorluğun kalbi yeniden atmaya başlamıştı. İmparator yoktu ama hala her yerdeydi. Bu döneme tarihçiler bazen şöyle derdi: The Forging ya da halkın dilinde İmparatorluğun Altın Çağı. Adeptus Terra, Büyük Haçlı Sefer'in ulaşamadığı uzak yıldız sistemlerini yavaş yavaş fethetti. İletişim ağları kuruldu. Astropat koroları galaksinin dört bir yanındaki kale dünyalarda Armageddon, Baka, Macragge gibi kuruldu. Artık yıldızlar arasında mesajlar ışık hızını aşarak imparatorun iradesi gibi yankılanıyordu. K sisteminde keşfedilen bir STC fragmanı teknolojik çöküşün hızını yavaşlattı. Ekonomi yeniden canlandı, makineler yeniden şarkı söylemeye başladılar. Peki kaos? Kaos her zamanki gibi geri geldi ama imparatorluk da artık buna hazırlıklıydı. Zaman geçtikçe imparatorun sessizliği bir öğretiye dönüştü. Onun altın tahta yükselişi sadık kullarınca bir ilahi yüceliş olarak kabul edildi. İmparator artık yalnızca bir hükümdar değil, bir tanrıydı. Farklı gezegenlerde ortaya çıkan imparatorluk inançları yavaş yavaş tek bir yapıda birleşti. Temple of the Savior Emperor ve nihayetinde 32 bin. Yılda bu din resmiyet kazandı. Adeptus Ministorum, halk arasında bilinen adıyla Ecclesiarch.
Kilisenin gücü o kadar büyüdü ki kısa süre sonra Senatum Imperialis'te bir koltuk kazandı ve o koltuk kalıcı oldu. İmparatorluğun ruhani otoritesi artık yalnızca halkın değil, galaksinin siyasi kalbinin de parçasıydı. İmparatorluk içindeki kargaşa The Beheading ile zirveye çıkmışken bir isim öne çıktı. Agnatio, Ultramarine Chapter Master'ı. 50'den fazla chapter liderini bir araya getirdi. Terra'ya indi ve hiçbir kan dökmeden Senatum Imperialis'teki koltuk krizine son verdi. Orada ne söylendi, ne yaşandı bilinmiyor ama chapter'lar geri döndüğünde 12 yeni High Lord tahtlara oturmuştu ve hiç kimse bunu sorgulamadı. Ancak altın her zaman ışıldamaz. 32. milenyumun sonlarına doğru garip olaylar arka arkaya yaşandı. 32. milenyumun 888. yılında Astropathe Wars patlak verdi ama bununla ilgili kayıtlar yok. 32. milenyum 910. yılında The Firestorm yaşandı fakat ne olduğuna dair çok bir şey bilinmiyor. Bir sis tarihin üstüne çökmeye başlamıştı. 33 bin. Yıla geldiğinde War of the Confessor diye bir olay çıktı. Ministorum artık sadece bir din kurumu değildi, askeri güç kullanmaya başlamıştı. İlk War of Faith yani inanç savaşı patlak verdi. Shrine World'ler birer birer kilise kontrolüne geçtiler. İnanç artık sadece gönüllerde değil kılıçlardaydı. 33. milenyumun 265. yılına gelindiğinde imparatorluk donanmasından Admiral Isurs gücü fazla büyüyünce kenara alındı. Onu öldürmeye cesaret edemediler. Bu yüzden onu galaksinin ötesine gönderdiler. Yıllarca haber geldi, keşifler, fetihler ama sonra bir gün bütün bu haberler kesildi ve büyük bir sessizlik patlak verdi. 33. milenyumun 313. yılında Siege of Eternity Gate yaşandı ama bununla ilgili pek kayıt yoktu. 33. milenyumun 615. yılında Blade of Infinity Warp'tan çıktı. 20 bin yıl öncesine ait bir kruvazördü bu. Ses gönderiyordu. Bir uyarı mesajıydı ama anlaşılamadan tekrar kayboldu. Ardından Kaos Lejyonları saldırdı. Blade of Infinity yani sonsuzluk kılıcı da diyebiliriz. Sonraki yıllarda da ortaya çıktı. Her seferinde bir kaos istilasının habercisi oluyordu. 33. milenyumun 831. yılında Year of the Ghosts Segmentum Solar'da ölüler ayağa kalktı. Warp'ın dehşetlerine karşı. Onurlu ölüler galaksiyi bir kez daha savundular ama Warp durmuyordu.
Ghost Stars'ın ötesinden gelen bir tehdit 34. milenyumda 20'den fazla chapter'ı yok etti. Milyarlarca insan öldü ama neydi bu düşman? Bazı belgeler yıldız kökenli bir veba diyordu. Bazıları ise Nightmare Engines yani kabus makineleri. Bu doğru muydu? Engizisyon tarafından sorgulanması engellenmiş, sansürlenmişti. Belki de çok daha kötüsüydü. 34. milenyumun 401. yılında Black Templars Cacodominus adlı psişik bir uzaylıyı öldürdü. Ama ölüm çığlığı Warp boyunca yankılandı. 1 milyar astropatın zihni yandı, Astronomican bozuldu. Milyonlarca yıldız gemisi kayboldu. İmparatorluğun ışığı sarsıldı. 34. milenyumun 666. yılında Eye of Terror'dan fırlayan bir fırtına. İlk Warp Star doğdu. Bu yıldızlar yakınlarına düşen her gemiyi ya da gezegeni yutarak yok ediyordu. 34. milenyumun 934. yılında Craftworld Olte İmparatorluğa bir uyarı gönderdi. İçeriği neydi bilinmiyor. The Forging İmparatorluğun altın çağı olarak anılmaktaydı ama bu altın savaşla dövülmüş, kana bulanmış, inançla işlenmişti. Ve içindeki çatlaklar büyük bir fırtınanın habercisiydi. Zaman ilerliyordu ve karanlık yaklaşıyordu. Yani bu evrende zaten insanlar güç zehirlenmesini genel olarak fazla yaşıyorlar. Ne kadar da benzer değil mi bizim dünyamıza? Bu yüzden seviyoruz işte bu evreni. Warhammer evreni, Warhammer 40 evrenini bu yüzden seviyoruz. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. 10 dakika yaklaştık. Vay be. Aktı gitti. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.